Orta Kafa Gol programımızın yeni bölümünden hepinize merhabalar sevgili futbol severler. Bu videoda sizlerle birlikte Beşiktaş Erzurumspor maçını konuşacağız. Beşiktaş aslında ilk yarısında zorlandığı maçtan farklı bir galibiyetle ayrılmasını bildi.
Erzurumspor cephesi adına çok önemli bir karşılaşma değildi ama Hüseyin Çimşir'in Erzurumspor'daki kariyeri adına bu önemli bir maçtı. Belki de kendisinin son başında olduğu mücadeleyi izlemiş olabiliriz. Ağır bir yenilgi aldı ve küme düşme potasından da uzaklaşamayan bir Erzurumspor görüyoruz.
E, gol atmamak için sahaya çıkan bir takım olarak tasvir edeceğim Erzurumspor'u. Sadece bu maç değil. Tamamen gol yemeyelim mantığında çıkarsan yiyorsun abi. Bir şekilde yiyorsun. Belki bireysel hatadan, belki şeyden. Yani hücumu bu kadar düşünmeden e, Süper Lig'de ne Hüseyin Çimşir'in ne de Erzurumspor'un ba- e, barınacağını düşünüyorum. Ki kadrosunun da ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Özellikle savunma hattının. Hücum hattında bence Süper Lig seviyesini kaldıracak oyuncular var. Özellikle Ricardo Gomes ve Novikovas gibi. Ki Novikovas kırk beşinci dakikada çıkar mı? E, Novikovas kalitesinde bir oyuncu Erzurumspor adına emin değilim. E, Beşiktaş tarafında da Rosier'in eksikliği aslında Beşiktaş'ı ilk yarıda hücum anlamında birazcık zorladı. Çünkü e, oyunu istediği gibi genişletip daraltamadı Beşiktaş. Yani sete oturdukları zaman e, Rosier'in eksikliğini kesinlikle hissettiler. Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Rıdvan Yılmaz gerçekten gelişimine e, çok iyi bir şekilde devam ediyor ve ben ileride Avrupa'nın önemli sol bekleri arasında yer alabilecek bir yeteneğe sahip olduğunu düşünüyorum.
N'Sakala'yı da kesmiş oldu Rıdvan. Tabii ki bu Türk futbolu adına çok sevindirici bir gelişme. Çünkü Caner Erkin dışında hücuma iyi katkı verebilecek bir bekten bahsedemiyoruz Türklerde ve Rıdvan Yılmaz da bu yolda bence önemli bir adım atmış oldu şu anda ilk on bire yerleşmesiyle beraber. Josef de Souza ve Atiba ikilisini ben bugün biraz bitkin olarak gördüm. Özellikle Atiba'nın ilk kez hani yaşı dolayısıyla böyle bir yorgun olduğunu hissettim.
Yine asist yaptı ama işte kalite diyeyim. Yani bu arada şunu da söylemek istiyorum Beşiktaş'la alakalı. Beşiktaş kontrata e, çok iyi oynayan bir takım. Yani ikinci golü gördük abi. Topu kaptılar ve beş saniyede kaledeydiler. Yani Mensah topla dribling yapabilen oyuncu. N'Koudou topla dribling yapabilen oyuncu. Aboubakar koşu atabilen oyuncu ki driblingi de e, her ne kadar sağlığı şu anda eskisi kadar izin vermese de topla dribling yapabilen oyuncu. Keza Ghezzal da öyle. Yani Beşiktaş kontra olarak da çok iyi oynuyor. Sette de sorunlarını çözdüğü zaman ciddi kendisine getiri sağlayacaktır.
Ben burada bir Mensah'ı övereyim. E, Mensah e, çok değerli bir oyuncu. Biz bunu iki üç hafta önce söylemiştik. Yani Mensah'ı kazanabilirse Sergen Yalçın Beşiktaş ciddi kâr edecek diye. Ki o kilidin açılmasında da faktörlerden bir tanesi Mensah'tı.
Ben halen daha opsiyonunu verebileceklerini düşünmüyorum Beşiktaş'ın Mensah adına. Ama bununla beraber şunu da söylemem lazım ki Erzurumspor cephesinde de konuşmamız lazım. Yani Erzurum'da sen bahsettin. Savunma hattı gerçekten çok kötü. Bugün Osman Çelik yani aslen defansif orta saha oynayan bir ismi stopere koydular Hasan Hatipoğlu ile beraber ve ben bu ikiliyle P T T maçına çıkılmasına bile karşı olurum gerçekten. Kalede Farnolle var. Farnol'ün artık hani futbola bıraktığı bence Galatasaray maçından beri aşikardı. Bugün de zaten hani pek Vodafone Park'a gelmiş gibi değildi kendisi. Bekler konusunda tamam, Anadolu takımlarının beklerinin üst düzey olmasını beklemek hayal olur. Ama bence alt seviyedeler, hani orta seviye bile değil. Kaan Kanak, Murat Uçar ikilisi.
Ya Erzurumspor'u çok fazla <laughs> konuşmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü konuşulacak bir şey vermiyorlar bana. Ee, Beşiktaş'ta bu arada Vida'nın golü acayip bir goldü.
O çok iyi.
İnanılmaz bir bitirişti. Bence kesin ilk onda olur bu sene. Kesin ilk onda olur. Ee, on yılın golüne de hani girer mi bilmiyorum. Çünkü müthiş bir bitiricilik. Yani bu e, bitiriciliği Süper Lig'de forvet olarak oynayan kişiler yapamayacak tanıyorum ben. Yani forvet oynayıp bu bitiriciliği, bu finishing'i yapamayacak adam tanıyorum ben. <laughs> İsim vermeyeyim de. Ee, Vida da <laughs> neyse ben cevaplamayacağım bu soruyu.
Cagney ise
Ee, Vida'nın katılması, Vida'nın mental olarak ben Vida'yı hazır gördüm. Senenin başındaki performansından çok daha uzaktı. Ee, Sergen Yalçın da hamleleriyle Dorukhan'ı, Oğuzhan'ı kazanmaya da çalışıyor. Ee, bu e, şekilde bu kadroda Beşiktaş devre arasına kadar götürür. Ama şampiyonluk isteniyorsa bir kanat daha e, Beşiktaş için e, bence kritik olacak. Ama Sergen Yalçın ve Beşiktaş hem oyuncular hem yönetim hem taraftar moralli bir şekilde haftayı kapatıyorlar. Çünkü hem Galatasaray puan kaybetti, hem Fenerbahçe puan kaybetti, hem Alanyaspor puan kaybetti. Hatta hepsi yenildi. Başakşehir'de bay geçti. on iki puanlık bir maçtan Beşiktaş on iki puanı da aldı.
zirve adına, Beşiktaş adına bu önemli olan mücadeleyle beraber haftayı da kapatmış bulunuyoruz. Videomuzun da sonuna geliyoruz.
Evet, bu videoyu izlediyseniz lütfen beğenin, abone olun ve bildirimleri de etkinleştirin. Bir sonraki videoyla görüşene dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.